O zaman Hateley ve Lineker diye iki tane santraforları vardı. Genç diye bana verdi Lineker'i. Lineker'in de ilk milli maçı. Ben hata yapıyorum, Lineker gol atıyor. Ben hata yapıyorum, Lineker gol atıyor. Her golde tabii bana bakıyor. Çünkü o 15 gün önce de 8 tane yemişti Yaşar abi.
Top bana geldiğinde bütün herkes bana bakıyor. Hakem dahil. Degaj yapıyorum, duvara çarpmış gibi geri dönüyor. Rıdvan Dilmen'in en çok topla buluştuğu 9 defa 8 defa santra yaptı.
Elbette ki bu yıllara şahitlik etmedim. Ancak kendi bildiklerimden izleri takip edebilirim. İlk milli maç hatıram 1993'te Utrecht'te Hollanda'ya karşı oynadığımız ve 3-1 kaybettiğimiz maçtı. Babama neden hep kaybettiğimizi sorduğumda önemli değil, Hollanda'ya gol attık ya yanıtını vermişti. Gerçekten de sonuç kötü değildi. Zira kaybettiğimiz takım 95'te Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak Ajax jenerasyonuydu. Hatta üstünde bir de Gullit vardı. Ama asıl problem bu yenilgide değil, bakış açısındaydı. Neden sadece az fark yediğimiz için mutluyduk? Geriye dönüp 80'lerdeki milli maçları izlediğimde takımlarımızın bir oyun planının olmadığını, gol yiyince hemen dağıldığını ve sahaya neredeyse kaybetmeye şartlı bir şekilde çıktığını fark ettim. Mourinhovari bir açıdan konuşursak takımın kazanma kültürü yoktu. Bizim en büyük eksiğimiz mantaliteydi. 80'ler Türk siyaset açısından allak bullak bir dönemdi. Oraya hiç girmeyeceğim ama bunun Türk sporu üzerinde yansımaları olduğunu da söylemek lazım. Milli takım 1980'lerdeki 4 büyük şampiyon elemesinde 29 maçta sadece 3 galibiyet, 3 beraberlik ve buna karşılık tam 23 yenilgi aldı. 12 gol attı, 75 gol yedi. Yani 84, 85 ve 87'deki 3 maçta 21 gol yediğimiz İngiltere'ye karşı alınan hezimetler buzdağının görünen tarafı. Daha ilginç olan absürt seviyedeki istikrarsızlıktı.
İstikrar vardı o zaman, hep yeniliyor. <laughs>
Milli takım 10 yıllık periyotta 9 defa teknik direktör değişti. 3 farklı dönemde takımın başına geçen Coşkun Özarı ile beraber tam 7 farklı teknik adamla çalıştı. Yine aynı dönemde tam 10 farklı futbol federasyonu başkanı seçildi. İstikrarsızlık sadece hocalar ve federasyon başkanlarından ibaret değildi. 70'lerin sonundaki 80 Avrupa Şampiyonası eleme gruplarında 6 maçta 3 galibiyet alıp grupta ikinci olan Rummenigge'li Klaus Fischer'li Batı Almanya'ya 2 maçta kafa tutan milli takım 2 yıl sonraki Dünya Kupası elemelerinde 7 maçta tek bir gol bile atamayıp grupta sonuncu oldu. Daha sonra 84 Avrupa Şampiyonası elemelerinde 3 galibiyet alan takım 86'da yine dibi gördü ve 8 maçtan tek bir puan çıkarabildi.
Yine tek bir galibiyet çıkaramadığımız 88 elemelerinin ardından 1990 Dünya Kupası elemelerinde ise neredeyse gruptan çıkıyorduk. Tek kale oynadığımız İzlanda maçı ve pozisyon vermeden 1-0 yenildiğimiz Sovyetler Birliği maçları olmasa Avusturya'nın yerine Dünya Kupası'na gidebilirdik. İtalya 90 elemelerini oynayan milli takım ömrü uzun sürmeyen bir altın jenerasyondu. Altın ayakkabı sahibi Tanju Çolak, dribling cambazı Şeytan Rıdvan Dilmen, Sakarya'dan çıkan 10 numara Oğuz Çetin. Ayrıca Gordon Milne'i Beşiktaş'ın 90-92 arası üçlemesine büyük rolü olacak olan oyuncular. Misal iki ayağını da çok iyi kullanabilen komple forvet Feyyaz Uçar, açık, bek, kanat bek, hatta merkezde oynayabilen Rıza Çalımbay ve savunmadan topu oyuna sokmada usta olan Gökhan Keskin. Övgü biraz abartı gelmiş olabilir. Ancak bu kadro 3 kez Bundesliga gol kralı olan Ulf Kirsten ve Beckenbauer'le birlikte Ballon d'Or alan tek savunmacı olan Matthias Sammer'li Doğu Almanya'yı iki maçta da yenmeyi başarmıştı. 88 ve 92 Avrupa Şampiyonası elemelerinde tek bir galibiyet bile alamadığımız düşünülürse bu başarı kulağa tamamen akıl dışı geliyor. 90 elemelerini oynayan takımdaki birçok oyuncu 88 ve 92 elemelerinde de vardı. 90'larla birlikte Tanju ve Rıdvan'ın kariyerleri düşüşe geçti. Ancak bu 90'da Dünya Kupası'na gidebilecekken 92'de nasıl bir anda tekrardan Lüksemburg'a dönüştüğümüzü açıklamıyor. Yetenek hiçbir zaman Türk futbolunun zaafı olmadı. Sonuçta büyük bir nüfusumuz var ve futbol her yerde oynanabilen popüler bir oyun. Yani aslında bizim bir futbol ülkesi olmamız gerekiyor. Hırvatistan'ın nüfusu yaklaşık 4 milyon. Sırbistan'ın yaklaşık 7 milyon. Üstelik bunlar zengin ülkelerde değiller. Hırvatistan milli takımı artık dünya futbolunda bir marka. Sırbistan ise Yugoslavya dağıldığından bu yana düzenlenen 7 Dünya Kupası'ndan 5'ine katılmayı başardı. Peki neden Hırvatistan ve Sırbistan? Yugoslav ekolünün özellikle 80 ve 90'lardaki futbolcu tipi de bizimle benzeşiyor. Bolca teknik orta saha, iyi forvetler ve nispeten zayıf bir savunma. Prosinecki, Boban, Asanovic, Savicevic, Şuker, Boksic. Bu benzetmeyi yapan benden çok daha itibarlı bir kaynak da var. Jupp Derwall. Derwall, Alman milli takımı ile yaşadığı Avrupa Şampiyonu ve Dünya Kupası finalinin ardından sürpriz şekilde Galatasaray'la anlaşmıştı. Daha sonradan yazdığı Türkiye Anıları kitabında Türk futbolcularının topa yatkınlığı göz doldurucu ve niteliklidir. Tarzları daha çok Güney ülkeleri, İtalyanları ve Yugoslavları anımsatır demişti. Buna karşılık herkesin takım oyunu değil kendi oyununu oynadığı, topu ayağında fazla tuttuğu, Türk futbolcusunun topu hızlı ve dikine oynamak yerine çapraza ve geriye oynadığını da anlatıyordu. Gerçekten de 90'lardan 2000'lere hatta günümüze hiçbir zaman teknik orta saha yokluğu çekmedik. Hatta neredeyse takıntı boyutunda bir teknik oyuncu ve 10 numara merakımız var. Biz genelde stoper, bek ve çift yönlü orta saha gibi kilit pozisyonlara oyuncu bulamıyoruz. Zira bu 3 pozisyonda üst düzey atletik özellikler ve oyun bilgisi ister.
Derwall'in gözlemlerinin üstünden neredeyse 40 yıl geçti. Birçok açıdan ileri gitsek de hala DNA'mıza işlenmiş benzer özellikleri taşımaya devam ediyoruz. Futbolcular hangi ligden gelirlerse gelsinler Türkiye'de Kaan'ı hızındaki futbola uyum sağlıyor. En basitinden bir taç atışının yapılması bile bir dakika sürebiliyor. Derwall 1984 yılında Galatasaray'la anlaştığında kulüp tam 11 yıldır şampiyonluk hasreti çekiyordu. Ancak kulübün yapısal problemleri vardı. Derwall A takımda 30'un üstünde oyuncu olduğunu duyunca dehşete kapılmıştı. Bunların birçoğu yeni transferdi. Genç oyuncuları kiralama gibi bir plan yapılmamıştı. Buna karşılık ilk sezonda Derwall'in elinde sadece defans oyuncuları, forvetler ve hücuma dönük orta saha oyuncuları vardı. Orta sahada defansif oynayacak, top çalacak kimlikli bir oyuncu yoktu. Çünkü ülke futbolu ve altyapılar planlı değildi. Takım bir plan üzerine kurulmamıştı. Türk futbolunda sistem diye bir şey yoktu. Ortada topla oynamayı seven teknik oyunculardan oluşan bir koro vardı. Ancak bu ekolün bir rotası yoktu. Eski maçları izlediğimde oyuncuların bir Faroe Adaları veya Maltalı futbolcular gibi kabiliyetsiz olduğunu asla düşünmedim. Anlaşılan o ki Derwall de öyle düşünmemişti. Sistem ve oyun anlayışıyla beraber diğer büyük bir problemse tesisleşme ve profesyonellikti. Antrenman sahaları üstünde kocaman taşların olduğu toprak sahalardı. Herkesin 30'undan önce sakatlanıp ortadan kaybolmasına şaşmamalı. Yine sporcu sağlığı, beslenmesi, tıbbi müdahale imkanları, hatta kramponlar ve formalar hepsi eksikti. Transferlere ödenen paralar düşünüldüğünde bir çim saha yapmak ve ekipman almak bu kadar zor olmamalıydı. Zaten Derwall'in 86-87'de kazandırdığı şampiyonluk bir tarafa Türk sporuna yaptığı en büyük katkı buydu. Florya'ya çim saha ve futbolcuların vakit geçirebileceği yeni bir lokal eklendi. Ekipmanlardaki eksiklikler giderildi ve birçok açıdan profesyonelleşildi. Derwall aslında 1-2 ay kadar milli takıma danışmanlık yapmayı da denedi ama aynı anda iki işi birden yürütemeyeceğine karar verince vazgeçti. Derwall'in en büyük katkısı aslında Türkiye'de bir teknik direktör soy ağacı çıkarmasıydı. Yardımcısı Mustafa Denizli, Derwall ayrıldıktan 2 yıl sonra 89 yılında Galatasaray'a Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı final oynattı. Yine 84-85'te Derwall için oynayıp emekli olan Fatih Terim 2 yıl Ankara Gücü'nü, bir yılda Göztepe'yi çalıştırdıktan sonra Ümit Milli takımın başına geçti. Fatih Terim'in gelişi doğal olarak bizi Sepp Piontek'e getiriyor. Piontek hakkında iki karşıt görüş var. İlki Türk futbolu ekolünü yaratan ve Fatih Terim'i yetiştiren vizyoner bir teknik direktör oldu. Diğeri ise 90-92 arası tam 15 maçta tek bir galibiyet alamamış bir başarısızlık hikayesi oldu. Milli takım 1990 yılının Mayıs ayındaki İrlanda beraberliğinden 92'nin Mart ayındaki 3-2'lik zoraki Lüksemburg galibiyetine kadar hiç kazanamadı. Zaten bu da bir dostluk maçıydı. Kısacası İtalya 90 yolundaki başarı elimizde patlamıştı.
Dönemin haberlerine bakınca basının sık sık Piontek'i yerin dibine soktuğu ve Türk futbolunu bir şaka malzemesi yaptığını görüyoruz. Mesela 1990'da Fenerbahçe'yi çalıştıran Guus Hiddink'le yakalanan Oryantal Yağmur'un kardeşi Melih'in ablam Hiddink'i tuzağa düşürüp şöhret oldu. Ben de Piontek'i yatağa atacağım iddiasında bulunduğu tuhaf bir habere rastlamak bile mümkün. İşin aslı Alman hemşerisi Derwall'in tavsiyeleri ve Şenes Erzik'in ısrarlarıyla Türkiye'yi çalıştırmaya karar veren Piontek bir sistem adamıydı. 3-5-2 ile önde basan bir sistemi benimseyen, Danimarka'yı tam 20 yıl sonra Avrupa Şampiyonası'na götüren bir devrimciydi. Takım Piontek'in gelişinden sonra 1982 Dünya Kupası'na katılamasa da 84-88 Avrupa Şampiyonalarına ve 86 Dünya Kupası'na katıldı. Alman hoca Türkiye'de zor bir senaryonun içindeydi. Sadece 3 ay takımın başında kalıp Fenerbahçe'ye transfer olan Macar Mezoli sayılmazsa 1971'den bu yana milli takımın başına geçen ilk yabancı teknik direktördü. 4 yıllığına 1.2 milyon mark karşılığında imza atarken yanında referansı Jupp Derwall ve çiçeği burnunda yardımcısı Fatih Terim vardı. Piontek 2 ile 4 yıllık bir süreye ihtiyacım var diyordu. Ama başlangıç tam bir felaketti. Milli takım Euro 92 elemelerinde Piontek'le çıktığı ilk resmi maçta İrlanda'dan 5 yedi. Kadroda Tugay Kerimoğlu, Hami Mandıralı ve Şifo Mehmet gibi yeni isimler vardı. Gazeteler umutlarımız başlarken bitti diye başlıklar attı. Hakem kötüydü. Üstelik yağmur yağmıştı. Biz yağmurda oynamaya alışkın değildik. Elemelerde Polonya'ya karşı sonraki iki maçı da kaybettikten sonra İzmir Atatürk Stadı'nda İngiltere ile oynadık. Ve şaşırtıcı şekilde neredeyse kazanıyorduk. Dennis Wise'ın elle atıp atmadığı meçhul bir golle 1-0 kaybettik. Takım hızlı ve korkmadan oynuyor, pozisyon buluyor, Takoz Recep kabusumuz Lineker'i sahadan siliyor, sakatlıktan dönen Rıdvan koşularıyla İngiltere savunmasını çıldırtıyordu. Ayrıca sonradan alay konusu olacak olan Hayrettin Demirbaş bu maçta iki mükemmel kurtarış yapıyordu. Yani yenilmemize rağmen sahadan bir tür galibiyetle ayrılıyorduk. Sonuçta 1992 Avrupa Şampiyonası elemelerini 6 maçta 0 puan ve attığımız tek gole karşılık 14 gol yiyerek bitirdik. Ama kolay bir grupta değildik ve en azından modern bir futbol oynamaya çalışıyorduk. Kağıt üstündeki görüntü umutsuzdu belki ama Rıdvan'ın sakatlıklarını, Tanju'nun düşüşünü ve yeni oyuncuları da düşündüğümüzde oyunumuz umut vaat ediyordu. Üstelik U18 yani genç milli takım tarafında da hareketlilik vardı. Bir anda Piontek futbol anlayışını aşılaya dursun, Serpil Hamdi Tüzün ve Fatih Terim Türkiye'nin dört bir yanından 15-16 yaşındaki gençleri toplayıp milli takıma kazandırıyordu. Cumhuriyet Gazetesi'nde çıkan haberde biz yurdun 9 farklı bölgesinde açılan bürolarla milli takıma futbolcu arıyoruz diyordu Fatih Terim. Birkaç yıla Türkiye'de futbolcu patlaması olacak. Bu çabalar Serpil Hamdi Tüzün önderliğindeki U18 genç milli takımın 92 yılında Avrupa şampiyonu olmasıyla taçlandı. Bu sonuç Türk futbol tarihinin en büyük başarılarından birisiydi. İlk defa bir planımız vardı. Gelecek parlaktı. Artık kimseden 8 mekiz yemeyecektik.
Ardından Amerika 94 Dünya Kupası elemeleri geldi, çattı ve biz 24 bin nüfusu San Marino'yla berabere kalmayı başardık. Mantıklı açıklaması gerçekten zor. Bu bir tür lanet veya basiret meselesi olmalı. San Marino'ya karşı iki maçta sahaya çıkan futbolcular Türkiye'de sayısız şampiyonluk yaşamış, gol kralı olmuştu. Hatta bazıları sonraki yıllarda Bundesliga ve Serie A'ya transfer olmuştu. Türkiye önce gruptaki ilk maçında azılı düşmanı Polonya'ya yine 1-0 mağlup oldu. İkinci maç Ankara 19 Mayıs Stadyumunda San Marino'ya karşıydı. İnanması güç şekilde 86. dakikaya girildiğinde skor 1-1'di. Bir şekilde San Marino'dan tarihinin ilk Dünya Kupası elemeleri golünü yemeyi başarmıştık. En sonunda bitime 4 dakika kala Rıdvan'ın uyanıklığı ve Orhan Çıkrıkçı'nın tıngır mıngır kaleye giren şutu sayesinde öne geçtik.
Golü. Veriyor golü. Olmayacak şey, olmayacak şey. Rıdvan bir anda kendisini bıraktı ve sonrasında şimdi itirazlar var ama golü veriyor hakem. Uçsaim, işte tekrar izliyorsunuz. Tekrar izliyorsunuz. Gol Orhan.
San Marino'yu son 4 dakikada attığımız 3 golle yenmeyi başarmıştık. Ama 4 ay sonraki rövanş maçı bitmeyen bir kabus gibiydi. 957 seyircinin gözleri önünde çamur bir sahada rakip 11 oyuncuyla kapandı ve biz de gruplarda maç başına 5 gol yiyen bir takıma gol atmayı başaramadık. Böylece San Marino tarihinde ilk kez yenilmemiş oldu. Bir puan daha alabilmek için tam 8 yıl ve 37 maç beklemeleri gerekecekti. Zaten o noktada Dünya Kupası umutları bitmişti. Milli takım bundan 20 gün sonra İngiltere'ye 2-0 yenildi. İngiltere maçından yaklaşık bir ay sonra Norveç'e de 3-1 mağlup olunca Piontek görevi bırakacağını açıkladı. Maç öncesi ve maç sonrası basın toplantısında gergindi. Muhtemelen kaybetmekten bıkmıştı. Dünya Kupası elemelerinde 8 maçta sadece 4 puan alabilmişti. 92 Avrupa Şampiyonası elemelerinde sayarsak 14 resmi maçta 12 mağlubiyeti vardı. Sadece San Marino'ya kaybedememişti. Norveç maçından sonraki sözleri, rakip fizik olarak bize üstün geldi. Oyuncularıma uzun toplara dikkat etmelerini söylemiştim. Aslında kötü oynamadık oldu. Gerçekten de yine kötü oynamamıştık. Piontek milli takımdan sonra 93-94 sezonu için Bursaspor'un başına geçti. Takım ilk 11 maçtan sadece 2 galibiyet ve 10 puan çıkarınca görevine son verildi. İşleri onun açısından daha da kötü gösteren Fatih Terim'in başa geçmesiyle beraber milli takımın önce öcüsü Polonya'yı sonra da Norveç'i yenmesiydi. Piontek benim gözümde bir bilmece. Zira yıllar boyunca birçok futbol insanı onu Türk futbolunun kaderini değiştiren adam olarak gösterdi. Danimarka kariyeriyle önemli bir futbol adamı olduğu kesin. Ne var ki hem milli takım hem kulüp düzeyinde Türkiye kariyeri gülünç derecede başarısızdı. Öte yandan 92 ve 94'teki genç milli takım Avrupa şampiyonlukları, 93'te Akdeniz oyunlarında gelen altın madalya o dönemler bir şeylerin değiştiğini gösteriyor. Ancak bu başarılarda aslan payı ülkeyi tanıyan adamların olsa gerek. Dönemin federasyon başkanı Şenes Erzik, ikinci adam Fatih Terim ve genç milli takım hocası Serpil Hamdi Tüzün'ün payları Piontek'ten çok daha büyük olmalı.
Hikaye hepsinin ağzından farklı şekilde anlatılabilir, orası ayrı konu. Yine herkes başarıyı kendine mal edebilir. Sonuçta Türk futbolu neredeyse yarım asırlık bir çukurdan çıktı ve kaybetme kültürünü yendi. Önce 96'da Avrupa Şampiyonası'na kaldı. Sonra 2000 Avrupa Şampiyonası'na çeyrek final oynadı. Aynı yıl Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandı. En sonunda da 2002'de Dünya Üçüncülüğü geldi. Ne tesadüftür ki sabır testi San Marino sınavlarımızdan yaklaşık 30 yıl sonra yine Alman bir teknik adam liderliğinde bu sefer de Faroe Adaları'na yenilmeyi başardık. Ama neticesinde futbol bu. Birileri kaybedecek, birileri de kazanacak. Kısacası futbol işte. Çok da ciddiye almamak lazım.
Yolda yürürken parmakla gösterenler vardı. Sanki ben evinden onun bir şey çalmışım, hırsızmışım, vatanı satmışım gibi böyle bana alaylı. Ben onları hepsini içime gömdüm.